Her yıl milyonlarca insan daha iyi bir yaşam hayaliyle yollara düşüyor. Göç sadece bir yolculuk değil, aynı zamanda bir umut hikayesidir. Birleşmiş Milletler verilerine göre dünya nüfusunun %3,6'sı göçmen statüsünde yaşamaktadır. ABD merkezli araştırma şirketi Gallup'un 152 ülkede yaptığı araştırmaya göre dünyada 750 milyon kişi başka bir ülkeye göç etmek istiyor. Tarih, göçmenlerin potansiyelinden faydalanmayı başaran devletlerin kurduğu medeniyet örnekleriyle doludur. İnsanlık tarihi bir yönüyle de göçler tarihidir. Güçlü medeniyetler göçle mücadele edilerek değil, göçü idare ederek inşa edilir. Bugün göçmenlerin uyumla yükselen katkılarının önemini bir kez daha hatırlatıyoruz. Çünkü hepimiz uyum sağlamayı başaran göçmenlerin çocuklarıyız. Uluslararası Göçmen Günü kutlu olsun. Göç ve Diaspora Vakfı.